Narun Baride altıncı bölümdeyiz. Nar e, ateş anlamına da gelebilir, cehennem anlamına da gelebilir. Ateş ya da cehennem. Nar, ateş. Barid de soğuk demek. E, nar kelimesi manevi müennes kabul ediliyor. Ya da semai müennes dediğimiz müennesten. Bu yüzden onun sıfatı baride dişi oluyor. Baride müennes oldu. Niye? Nar dişi olduğu için, müennes olduğu için. Burası bir sıfat tamlaması. Nar isim oluyor. Bu da sıfat oluyor. Sıfat isme uyar cinsiyette. Onun için nar müennes sayıldığı için baride de müennes sayı yapıldı. İçteme'an nâsu ve gâlu mâzâ nef'alu. Burada yeni bir fiil var. İçteme'ye bakalım. İçteme'a yectemi'u içtima'an toplanmak manasına geliyor. İnsanlar toplandı, bir araya geldi. Toplanmak, şöyle diyelim bir de bir araya gelmek. Bir araya gelmek. İnsanlar toplandı ve şöyle dediler. V var burada harf. Maza nef'alu. Maza var. Soru edatı bu. Ne ya da neyi. Nef'alu fe'ale vardı değil mi? Fe'aleyi biz görmüştük fe'aleyi. Bakalım nerede görmüşüz fe'aleyi? Beşinci bölümde görmüşüz. Bakın fe'ale yef'alu fi'len. Biz şu an altıncı bölümdeyiz. Burada bir daha geçiyor fe'ale yani. Mâzâ ne nef'alü yapalım biz. Biz ne yapalım? Ya da ne yapıyoruz, ne yapacağız? İnnel inne İbrahim'e keserel esname ve ehanel alihete. Burada ehane var. Ehane yuhinu ihaneten. Ehane yuhinu ihaneten hor görmek, küçümsemek, aşağılamak. Evet, İbrahim heykelleri kırdı ve tanrıları aşağıladı. Hakir gördü, hor gördü. Elihe. Elihe ilahın çoğuluydu. Geçmişti o elihe. Hemen eliheyi bir daha görelim. Elihetün. O da beşinci bölümde geçmiş ilahlar diye. İlahlar, tanrılar. Tekil ilahun. Evet, biz altıncı bölümdeyiz. İbrahim heykelleri kırdı ve ilahlara ihanet etti. İhanet Türkçe'ye geçmiş. Ve se'elen nâsü mâ ikâb İbrahim mâ cezâ İbrahim.
Buradaki se'ele sordu anlamında insanlar sordular. İbrahim'in ıkabı nedir? Burada ma da soru edatı ne anlamında. Ma. Ma ne anlamına geliyor? Evet, ma edatımız dördüncü bölümde geçti. Soru edatı ne, neye? Evet, dördüncü bölümde ma geçti arkadaşlar. Onu da gösteriyorum. Bakın şuradaki ayette geçti. Ma lekum la tentikundaki ma var ya. Soru edatı burada geçti. Onu gördük. Burada da ma işte dördüncü bölümde geçtiği için altıncı bölüme bir daha onu yazmadım. O zaman diyoruz ki İbrahim'in ıkabı, ıkaba ne demişti? Ikap, cezalandırma, ceza. Cezanın da ceza karşılığı manası var. Bir de karşılık manası var. Yani buradaki karşılık olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Ama ıkap sadece olumsuz cezaya deniyor. Diyorlar ki İbrahim'in cezası ne olsun demek istiyorlar yani. Ikap, ceza. İsim tamlaması bu. Ikabı İbrahim. Ma ceza İbrahim. İbrahim'in cezası nedir? Nedir diye soruyorlar. Kânel cevabı harriguhu vensuru âlihetekum. Cevap şöyleydi demek burada. Yani şöyleyi biz kendimiz ekliyoruz. Kânel cevabı cevap. Evet, cevap Türkçe bir kelime zaten. Türkçeleşmiş. Cevap yanıt. Çoğulu ecvibedir. Evet, cevap şöyleydi. Harriguhu burada ayet. Onu harrigu yapın, vensuru ve alihetekum ilahlarınıza yardım edin. Evet, şimdi harraga'ya bakalım. Harraga yuharrigu tahrigan. Yaktı, yakıyor, yakmak. Bir de nasara yensuru nasran. Yardım etti, yardım ediyor, yardım etmek. Evet. Bunları gördük. O zaman harrigu emir bu. Yakın hu onu. Zamir kime döner buradaki zamir? Tabii ki şu İbrahim'e döner. Vensuru yardım edin. Alihetekum. Alihe yine geçti. Şurada da geçmişti. Kum var sizin demek. İlahlarınıza unsuru yardım edin. Ve hakeza, hakezaya bakalım. Hakeza böylece, böyle. Hakeza kâne. Kâne oldu demek diye hani. Böyle oldu. Ya da böyle idi. Oldu diyelim biz. Evgadu naran ve elgav fiha İbrahim'e. Evgade yuqidu igaden. Bakalım şimdi. Evgade tutuşturdu, yaktı. Ateş yaktı anlamında tabi arkadaşlar. Ateşi tutuşturdu.
Ateş yaktı. Ateşi tutuşturmak. Tam yani yakmak derken bu anlamda yani. Evi yakmak değil mesela. Ateşi yakmak yani. Ama mesela şuradaki harraka bir kişiyi, bir şeyi yakmak mesela. Heh. Tamam. Heh. Bu fark var aralarında. Evgade mesela çakmağı çakıyorsun, ateşi tutuşturuyorsun. Harrakada ise birini resmen yakıyorsun yani. Bir kağıdı yakmak mesela. O zaman ne oldu şimdi? Evgadu e, yaktılar naran bir ateş ve elgav. Elgav'a bakalım. Elga yulqi ilgaen atmak demek. Bir şeyi fi geliyor devamında. Fi. Devamında fi geliyor. Bir yere atmak. Birini ya da bir şeyi bir yere atmak. Elga. Elgav attılar. Fiha. Evet, dikkat edin şimdi. Elga'dan sonra fi geldi bakın. Elga fi dedik geldi. Ha zamiri de nara döner. Nar dişi ya. Ha da dişi zamiri. Onu ona attılar İbrahim'i. Nara attılar. Yani ateşin içine. Velakinnallâhe nasara İbrahim'e ve gâle linnâri. Fakat Allah, fakat lakinne Allah İbrahim'e yardım etti ve nara, ateşe şöyle dedi. Gale'den sonra li geliyor diye bak gördünüz mü? Ne diyor bakalım? Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim'e. Ya ey demekti değil mi? Ya. Bakın dördüncü bölümde ya'mız ya geçmiş yani ey nida edatı. Ey demek. Şu anda biz altıncı bölümdeyiz. Burada da ya yazmışım. Buraya da yazmışım. İki tane yazmışım. Tamam, aslında buradakini silebiliriz. Şimdi diyor ki ey ateş kuni, hani kâne var ya arkadaşlar, kâne bunun emri bu. Ve ateşe emrettiği için şurada bir y var. Dişiye emrediyor yani. Ol. Ne ol? Berden. Soğuk ol başka ve selamen. Selama bakalım arkadaşlar. Selam, esenlik, selamet, güvenlik. Şimdi esenlik ol, selamet ol, güvenlik ol, emniyet ol. Bunların hiçbirisi tam oturmuyor oraya ya. Ne diyelim arkadaşlar? Yani Ee, İbrahim için güven güvenli ol diyelim. Tamam ha yani evet. İbrahim için güvenli bir yer ol diyelim. Biz burada bir yer katalım kendimiz. Ala'ya burada için manası verdik. Gerçekten çok önemli ala'ya için manası vermek. Ala. Normalde üzerine manası var ya arkadaşlar. Burada da için manası. Bu ala e, ikinci bölümde geçmiş. Biz oraya şey ekleyelim arkadaşlar. İçin. Bakın için manası var. Görüyor musunuz? İşte manaları böyle buluyor tek tek. İbrahim için. İbrahim üzerine olmaz yani. İbrahim üzerine denmez. İbrahim için. Ve hakeza kân. Burada da geçmişti aynısı. Ve böyle oldu. Kâne burada oldu demek. Kânetin nâru ateş oldu berden. Soğuk oldu ve selamen ve güvenli oldu İbrahim için. Bak alaya için manası verdik yani. Ve ra'a ve gördü. Ra'a yera ra'yen önceden geçmişti bu. İnsanlar ennen nara hemen enneye ne manası veriyoruz? Dığını, ateşin la tedurru zarar vermediğini İbrahim'e gözlerle görmüşler yani arkadaşlar. Evet burada alaydaki altıncı bölüme bir daha gelelim. Nasara dedik. Evgade elga. Selam. Evet tamam. İnsanlar demek ki narın yani ateşin İbrahim'e zarar vermediğini gördüler. Ve ra'en nâsu ve insanlar yine gördü. İbrahim'in mesrur olduğunu, bak görüyor musunuz? Enne olduğunu demek. Mesrur. Mesrura bakalım. Mesrur, mutlu, mesut, sevinçli demek arkadaşlar. Mesrur. Kökü serradır. Sürur buradan gelir. Sürur. Türkçe'de var sürur. Ve enne İbrahim'e selim. Ha, Selim'e bakalım. Güvende, emniyette. Şuraya da güvenli diyelim arkadaşlar. Emniyetli. Selim neymiş? Güvende, emniyette. Ve dehişe ennâsü ve tehayyeru. İnsanlar dehşete düştü. Dehişeyi nerede görmüştük biz dehişeyi? Bir önceki dersimizde galiba değil mi arkadaşlarım benim? Dehişe. Hemen buluyoruz dehişeyi. Şak diye geliyor hemen. Kaçıncı bölümde? beşte görmüştük dehişeyi. Ne demekmiş yani? Şaşırdı, hayrete düştü. Dehişe, yedheşü, deheşen, dühşen. Edilgen olarak da kullanılmış dühişe diye. Devamında min ya da li gelebilir.
Burada tabi devamında bir şey olmadığı için gelmiyor. İnsanlar bir de tehayyür etmişler. Ona bakalım. Tehayyera, yetehayyeru, tehayyuran. Evet efendim, burada hayret etti, şaşırdı. Böylece üç tane hayret etti fiili gördük. Birisi teaccebe, çok şaşırdı. Dehişe hayret etti. Bir de tehayyara, bunu gördük. İnsanlar hayret ettiler ve şaşırdılar diyor. Evet. E, altıncı bölüm biraz kısaymış.